Parmak, el çok önemli. Baş parmak bundan daha önemli. Çünkü elimizin çoğu hareketini baş parmakla yapıyoruz. Özellikle yine kadınlar birazcık daha bu konuda mimli, birazcık daha kadınlarda daha fazla olmak oluyor. Baş parmağın alt tarafında kireçlenmeler başlıyor. Özellikle oradaki bağ yapısında gevşeklik nedeniyle baş parmak biraz dışarı doğru kayıyor ve bu da eklemde düzensizliğe ve kireçlenme başlangıcına yol açıyor. 40-50 yaş arasında özellikle bu başlangıç döneminde artık biz bazı tedavilerle bunun ilerlemesini engellemeye başladık. Son dönemlerde, son yıllarda gelişen teknolojik ilerlemelerle biz artık o eklemi küçük kameralarla gözleyip oraları temizleyip baş parmağın dışarı kaymasını engelleyebiliyoruz. Ama ileri yaşlarda bunun tedavisi çok daha agresif bir tedavi. O zaman ne yapıyoruz? Alttaki kemiği tamamen çıkarmak zorunda kalıyoruz. Bu duruma geçmemek için birazcık daha erken dönemde, ağrıların başlama döneminde artık bu tedavileri yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. İleriki yaşlara kalınca çünkü hem ameliyat olma isteği hem de yapılacak ameliyat çeşidi çok değişik.
Durum ortaya çıkıyor. Evet.